İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada nitelikli dolandırıcılık ve bilişim sistemleri kullanarak kumar oynanmasına yer ve imkan sağlama suçlarına yönelik 2 haftadır süren operasyonlarda 28 şüphelinin yakalandığını, bunlardan 16'sının tutuklandığını açıkladı. Yürütülen operasyonlarda şüphelilerin hesaplarında toplam 38 milyon lira işlem hacmi tespit edildi. Çete üyelerinin internet bağlantılı sistemler aracılığıyla kumar uygulamaları kurdukları ve sosyal medya üzerinden sahte kiralık ev ve araç satış ilanları vererek vatandaşları dolandırdıkları belirlendi. Operasyonlar Ankara, Gaziantep, Kahramanmaraş, Niğde ve Yalova merkezli olarak toplam 14 ilde eş zamanlı şekilde düzenlendi. Bu iller arasında İstanbul, İzmir, Mersin, Tekirdağ, Edirne, Ordu, Kırklareli, Batman, Afyonkarahisar ve Yozgat'ta yer aldı. Yakalanan 28 şüpheliden 16'sı tutuklanırken 9'u hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğer zanlılarla ilgili işlemlerse halen devam ediyor. Bakan Yerlikaya, operasyonlarda görev alan güvenlik güçlerini tebrik ederek soruşturmaların Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından yürütüldüğünü belirtti.